Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlarım, sorumuz yine Mustafa Yağcı hocamızın AYT Matematik Soru Bankası'ndan Murat Çelikkaya hocamızın yazdığı gerçekten kaliteli ve beyin yakan cinsten bir logaritma sorusu. Güzel bir soru, kazanımı bol bir soru, zor diyebileceğimiz bir soru arkadaşlar. Soruyu hemen okuyup çözmeye başlayalım. Önce bir bilgi vermiş bize. Altın oranın değeri 1 artı kök 5 bölü 2 olup fi ile gösterilir. Logaritma 4 tabanında a eşittir logaritma 6 tabanında b eşittir logaritma 9 tabanında a artı b eşitliğini sağlayan a ve b sayıları için b bölü a oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlarım burada eşitlikleri verilmiş, gördünüz değil mi? Bunu oran orantıdan da hatırlıyorsunuz. Yani ben şuraya bir k dersem ve herkesi k'ya eşitlesem. Yani logaritma 4 tabanda A eşittir k ise 4 dışarı kafa atarsa a dediğim değer 4 üzeri k. Aynı mantıktan logaritma 6 tabanında b eşittir k'dan 6 dışarı kafa atarsa b eşittir 6 üzeri k. 6 üzeri k. Bunları unutmayalım. Aynı şekilde bakın burayı da k eşitlersem logaritma 9 tabanında a artı b dediğim değer de k ise 9 dışarı kafa attı. A artı b dediğim değer de neye eşitmiş değerli arkadaşlarım? 9 üzeri k'ya eşitmiş. Bakın b bölü a istiyor benden. Bakın değerli arkadaşlarım, b bölü a. B bölü a dediğim değer 6 üzeri k bölü 4 üzeri k değil midir? O da 6 bölü 4'ün k'nıncı kuvveti. İçeriği sadeleştirirseniz 3 bölü 2'nin k'nıncı kuvvetini istiyormuş benden bu adam. Bu nedir diyor. Devam edelim şimdi bakın. Bunları birbirine bir eşitlesem. Yani şöyle logaritma 4 tabanında a da k eşit değil mi? Logaritma 6 tabanında b de tamam. Şimdi bakın. Şöyle yapsam ben bunları. A ile B'nin toplamı eşitleme değil de şu ikisinin toplamı A artı B buna eşit değil mi arkadaşlar? Bakın. A artı B dediğim değer aslında 4 üzeri K artı 6 üzeri K eşittir A artı B. Neye eşitmiş? 9 üzeri K'ya eşitmiş. Bakın bu eşitliği kullanabilirim. İkisi de A artı B demek. Bana ne lazım? 3 bölü 2 lazım. 3 bölü 2. 3 bölü 2 lazım. Şöyle yapsam bakın. İşte asıl soru burada başlıyor şimdi soruyu çözmek. Ben her iki tarafı 4 üzeri K'ya bölsem Her iki tarafı 4 üzeri k'ya bölsem. Sonra burayı bir düzenlesem. Bakın 4 üzeri k'yı 4 üzeri k'ya böldüm 1. 6 bölü 4 üzeri k aslında şu değil midir arkadaşlar? Ben bunu bulmuştum. Bu neydi? 3 bölü 2'nin k'nıncı kuvvetiydi. Eşittir. Bakın burayı da yaparsan burası aslında 3'ün karesinin k'nıncı kuvveti bölü 2'nin karesinin k'nıncı kuvveti değil mi? O da şu demek değil mi? 2 ile k'yı yer değiştirirseniz üst ifadelerde bunu yapabiliyorduk. 3 üzeri k'nın karesi bölü 2 üzeri k'nın karesi değil mi? Değil mi? Bu da aslında 3 bölü 2 üzeri k'nın karesi değil mi arkadaşlar? Hocam niye böyle bir şey yaptık? Şimdi bak. Şöyle oldu. Son durum. 1 artı 3 bölü 2'nin k'nıncı kuvveti eşittir. 3 bölü 2'nin k'nıncı kuvvetinin karesine eşitmiş. Ben burada değişken değiştirsem. 3 bölü 2'nin k'nıncı kuvvetine x desem. O halde x'e bağlı bir denklem bulurum. Bakın 1 artı x eşittir. 3 bölü 2'nin k'sının kuvveti x'ti. Bir de karesini aldım x kare. Herkes x karenin yanına atarım. X kare eksi x eksi 1 eşittir 0 gelir. Bakın bu ikinci dereceden bir denklem. Buradan kök bulmam lazım. X'i bulmam lazım. Çünkü ben istediğim değere ne dedim arkadaşlar? X dedim. Aslında ben bu b bölü a'ya ne demiş oldum? X demiş oldum. Kök bulmam lazım. Çarpanlarına ayrılmıyor. Hemen delta'ya gidelim. Çarpanlar ayrılmıyorsa nasıl kök buluyorduk? Delta'dan. Delta eşittir b kare eksi 1'in karesi 1 eksi 4 çarpı değil mi? A çarpı c. Buradan ne geldi arkadaşlar? Şurası artı 4 bir daha 5 geldi değil mi? Peki delta'ya bağlı kökleri nasıl buluyordum? Kökün biri eksi b artı kök delta bölü 2a. Eksi b denklemin b'si eksi 1. Eksi b 1 artı deltamız 5 kök 5 kök delta bölü 2a 2. İkinci kök neydi arkadaşlar? Bunun eksilisiydi değil mi? 1 eksi kök 5 bölü 2. Bu benim b bölü a mı olacak? Ben biliyorum ki 3 bölü 2 ne arkadaşlar? 3 bölü 2 şuradan göstereyim. 3 bölü 2 pozitif bir sayı. Pozitif sayına ben hangi kuvvetini alırsam alayım pozitif olur. Demek ki bu olmaz arkadaşlar. Bu olacak. Pozitif olması lazım. Peki 1 artı kök 5 bölü 2 neye eşitti? Fi'ye eşitti. Burası neye eşitmiş arkadaşlar? Fi'ye eşitmiş. Değil mi? Yani cevabım ne gelecek? Ceyhan gelecek. B bölü A yani x'imiz yani fi'ye eşit geldi arkadaşlar. Cevap C'ymiş. Buradaki hocam fi nedir falan çok önemli değil arkadaşlar. Bu altın oranın değeri. Bunu bilmenize gerek yok. Ne olduğunu bilmenize de gerek yok. Zaten bunu buluyorsunuz yani. Yani 1 artı kök 5 bölü 2 buluyorsunuz. Onun da fi'ye eşit olduğunu söylemiş soru bana. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Demeden önce değerli arkadaşlarım bir duyuruda bulunacağım.
Özellikle 12. sınıflarıma söylüyorum arkadaşlar. Özellikle 12. sınıflarıma söylüyorum. Logaritmadan kolaydan zora soru çözümü istiyor musunuz? Şöyle biraz uzun bir video tutup kolaydan zora farklı soru tiplerini tek bir videoda toplayayım mı? O şekilde bir soru çözüm yapayım mı? İster misiniz böyle bir şey? Hazır okulda da logaritmayı görürken eğer bunu isterseniz ve bu tutarsa, beğenilirse 12. sınıflar için bütün konular için bunu yapacağım. İşte logaritma, diziler, trigonometri, limit, türev, integral hepsi için bunu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer isterseniz lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Açıklama kısmına da zaten açıklama kısmına değil de yorumlar kısmına ben kendi bunun duyurusunu, yorumunu yapıp sabitlemeyi de düşünüyorum. Evet değerli arkadaşlarım, umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.